Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Aa, Tom'ların evine bakar mısınız? Ne kadar da eğlenceli. Hank ve Tom salıncakta sallanıyor. Ginger ve ben de top oyunu oynuyorlar. Ama bu arada yağmurlar başladı. Yağmurların başlaması nedense bende endişe oluşturuyor. Acaba içeri mi girseniz diyorum. Angela, ben. Vallahi hiç duymuyorlar arkadaşlar. Heh. Yağmur kesildi. Neyse canım, sizi rahat bırakalım o zaman. Başka kimler neler yapıyor bakalım. Becca ve Ginger da burada sohbet ediyorlar. Tom'un suratı asıldı. Bir şey mi oldu acaba? Blender'ın başına geldi. Bir tane ejder meyvesi ve bir tane de jöleyi karıştırıyor. Birdenbire susadı herhalde. Buyur bakalım Tom. Yalnız Tom'un yüzünden nasıl da kalpler çıkıyor bakar mısınız? E tekrar blender'ın başına geldi. Bu sefer de iki tane dondurmayı karıştırıyor. Pembiş pembiş pek güzel bir içecek oldu. Eyvah! Tom'a bakar mısınız? Şişti. Tom? İnanmıyorum. Yok oldu. Tom nereye kayboldun? Tom! Acaba şiştin şiştin nerelere düştün? Burada yok. Havuzda da yok. Belki de ön bahçeye düşmüştür. Tom? Hayır, hiçbir yerlerde yok. Acaba hemen benle mi konuşsak? Belki gardıroba girmiştir. İnanmıyorum. Tom'un haline bakar mısınız? Bütün gardırobu kaplamış. Ama Tom, bu şekilde sana hiçbir elbise olmaz ki. Hiç deneme bence. Başlıklar da sana küçük gelecektir. İşte gördüğünüz gibi şimdi arka bahçede. Tom, nasıl bu şekilde eve gireceksin acaba? Durumun çok kötü gözüküyor. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ben o içecekleri serinlemek için hazırlamıştım. Bu duruma geleceğimi hiç tahmin etmezdim.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok.
Acaba diyorum beni çağırsan onunla mı konuşsan? Hani bir faydası olur belki de.
Üf ya! Onun diline düşmektense kör kuyuya düşmeyi tercih ederim. Karşıma geçip gülüp gülüp durur artık. İstemiyorum ondan yardım falan.
Bak bir fikrim var. Ben gideyim arkadaşımın başına böyle böyle bir şeyler gelmiş diyeyim.
Anlamaz mı acaba?
E anlarsa da artık olduğu kadar olmadığı kadar diyeceğiz.
Aa üf!
Bekle Tom, birazdan geliriz. Ben... Tüh ya, o da uyuyakalmış ama. Ben... Lütfen artık uyanır mısın? Aa, sesimizi duydu ve uyandı. Ben, sence Tom nerelerde?
Susadım susadım deyip duruyordu. Girmiş bir yerlerde içecek içiyordur kesin.
Ee, içeceğini içti.
Şimdi ne yapıyor peki?
O içecekten dolayı başına gelenlerden kurtulmaya çalışıyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Ay ben unuttum ama sana söylemeyecektik.
Ne mırıldanıyorsunuz anlamıyorum ki.
Ee, ben bizim bir arkadaşımız var da bir şeyler yiyip içtikten sonra şişti şişti kocaman oldu.
İnanmıyorum.
E biz de inanamadık, o yüzden sana geldik. Ne yapacağız şimdi ben?
Bence içtiği şeyleri tekrar içsin.
Düzelir mi diyorsun?
Yani en azından denemiş olur.
Ay tamam tamam, teşekkür ederiz, biz kaçtık.
Bir dakika ya, ne aceleniz var, konuşuyorduk şurada.
Tom, şifreyi öğrendik biliyor musun?
Hemen söyleyin, acil ne yapmam lazımmış? Durumdan bir an önce kurtulmam gerekiyor.
Aynı içeceği hazırlayıp içecekmişsin.
Bu kadar mı yani?
Evet evet, bir an önce deneyelim. İşte ejder meyvesi burada. Bir tane ondan ve bir tane de jöleden. İlk önce bunu içmişti hatırlıyorum. Evet Tom, hazır mısın? Bu birinci aşamasıydı. Geldik ikinci aşamaya. İşte dondurmalar da burada. Onları da karıştırıyoruz. Tom, hazırsan ikinci içeceği de veriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bunu içtikten sonra biliyorum patlatıyorduk. Hazırsan üç, iki, bir ve... İşte normal Tom geri geldi. Yalnız Tom, o kocaman halin neydi öyle? Bedeninin büyüklüğünden neredeyse yüzünü bile göremiyorduk. Bence Tom başına gelenleri bir bir bana anlatıyor. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Dev Tom'u beğendiniz mi? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Bene bakar mısınız? Yüzünden kalpler çıkıyor. Yalnız çok güzel gözükmüyor mu? Bay bay arkadaşlar.